Merhaba, gün içinden kanalına hoş geldiniz. 7 Ağustos 2022 Pazar günü günlük Covid-19 aşı tablosu. Aşılamada birinci doz uygulama 57 milyon 893 779, ikinci doz uygulama 53 milyon 124 bin 36, üçüncü doz uygulama 28 milyon 70 bin 252. Tablomuzda Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Çanakkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın, Mavi ve ilk 10 ilimiz. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, Sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye haftalık Covid-19 tablosu 25 Temmuz-1 Ağustos arası 2022. Toplamında vaka sayısı 406.322, vefat sayısı 337 iyileşen hasta sayısı 387.653 toplam vaka sayısı 16.295.817 toplam vefat sayısı ise 99.678